Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz 2. Beyazıt dönemi 1481 ile 1512 yılları arasını kapsamakta. Osmanlı'nın 8. padişahı, babası Sultan II. Mehmet, annesi Gülbahar Hatun, Veli ve Sofu unvanlarıyla da anılmakta. Fatih Sultan Mehmet Han'ın 1481'deki ani vefatı üzerine Amasya'dan hareket etmiş ve 22 Mayıs 1481'de Osmanlı tahtına çıkmıştır. Tahta ilk çıktığında kardeşi Şehzade Cem'in taht iddiasıyla başlattığı isyanla uğraşmıştır. Biliyorsunuz 2. Mehmet öldüğünde Cem Konya, Beyazıt ise arkadaşlar nerede? Amasya sancağında bulunuyordu. 2. Mehmet'in ölüm haberi her iki şehzadeye de gönderilmiş. Ancak Cem'e giden elçi yolda Beyazıt taraftarlarınca öldürülmüş ve 2. Beyazıt 22 Mayıs 1481'de Osmanlı tahtına çıkıp Osmanlı'nın 8. padişahı olmuştur. Bu dönemi anlatırken tabii ki Cem Sultan olayından bahsedeceğiz. Akabinde Osmanlı-Venedik ilişkileri ve Osmanlı-Safevi ilişkileri, yani Şah kulu isyanı ya da Osmanlıların tabiriyle Şeytan kulu isyanını değerlendirip ve bu dönemin genel özelliklerine bakacağız. Cem Sultan olayıyla konumuza giriş yapalım. Az önce bahsettiğimiz gibi Fatih 1481'de vefat ettiğinde Beyazıt neredeydi arkadaşlar? Amasya sancağındaydı. Cem ise Konya sancağında valilik görevi yapmaktaydı. Bu iki kardeşin gütmüş oldukları politikalar birbirinden farklı olduğu için devlet erkanının da ikiye bölünmesine neden oldular. Cem Sultan babasının fetih politikalarını sürdürmek isterken Beyazıt ise seferlere ara verilmesini istiyordu. Bu sebepten dolayı da devlet erkanı bu iki aday arasında ikiye bölünmüştü. Fatih'in öldüğü haberi yayılması üzerine Cem Sultan'ın en önemli destekçisi arkadaşlar Vezir-i Azam Karamani Mehmet Paşa öldürülüyor ve Cem Sultan en büyük destekçisini kaybetmiş olacaktır. Ve bunun üzerine Cem İstanbul'a ulaşmadan 2. Beyazıt'ın oğlu İstanbul'da bulunan Korkut vekaleten Osmanlı tahtına çıkarılacak ve 22 Mayıs'ta da 2. Beyazıt İstanbul'a gelerek Osmanlı tahtına oturup 8. padişah olacak. Buna binaen de Cem Sultan ne yapacak? Tahta hak sahibi olduğunu bildirerek isyan edecek arkadaşlar. Ve yanına almış olduğu Türkmen kuvvetleriyle harekete geçen Cem Bursa şehrine giriş yapacak. Burada adına hutbe okutup ve sikke kestirecek. 20 Haziran 1481'de Gedik Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı ordusuna Yenişehir Ovası'nda Cem Sultan kaybedecek ve bunun üzerine arkadaşlar Karamanoğullarına sığınacak. Oradan da Memlüklere geçecek. Memlük Sultanı Kayıtbay'ın müsaadesiyle Halep üzerinden Kahire'ye Gidecek ve burada Cem Sultan'ın Kahire üzerinden nereye gittiğini, hacca gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim, Osmanlı tarihinde ilk kez bir şehzade hacca gitmiştir. Daha sonra Karamanoğlu Kasım Bey'in desteğiyle yeniden Anadolu'ya gelmiştir Cem Sultan. Fakat 2. Beyazıt'a karşı girişmiş olduğu mücadelelerde başarıya ulaşamamıştır ve Rumeli'ye geçmek için Rodos şövalyelerine sığınır. Rodos şövalyelerin aracılığıyla Cem Sultan Fransa'ya gidecek ve 1482-89 yılları arasında ne yapacak? Fransa'da kalacak. Fransa Kralı 8. Charles Cem Sultan ne yapacak arkadaşlar? Papa'ya gönderecek 1489 yılında. 1489'dan 1495'e kadar da Cem Sultan Vatikan'da kalacak ve 1495'te Papa 6. Alexander Cem'i tekrar ne yapacak? Fransa'ya gönderecek. 1495'te Fransa'ya gelen Cem Sultan arkadaşlar 25 Şubat 1495 yılında aynı yıl içerisinde vefat edecek. Cem Sultan'ın vasiyeti üzerine 1499'da cenazesi ülkeye getirilip Bursa'ya defnedilecek. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İki ayrı notumuz var. Bu notlar önemli arkadaşlar. Birinci notta şimdi Cem Sultan dönemi bayağı bir uzun sürmüş. Dikkat ederseniz Cem Sultan 1481'den 1495'e kadar yani 14 yıl boyunca Osmanlı'nın batıya dönük fetihlerini durdurmuş. Doğal olarak bu dönemde arkadaşlar Cem Sultan olayından dolayı batıya dönük sefer bulunmamakta. Batıya seferler durdu. Bunun sebebi Cem Sultan'ın önce Rodos şövalyelerine, sonra Fransa'ya, sonra Papa'ya sığınması ve Avrupa'nın Cem Sultan'ı Osmanlı'ya karşı kullanması. Bir diğer olay da bu dönemin bir diğer değerlendirmesi de şunu bileceğiz. Cem Sultan olayı yüzünden fetih hareketleri durduğu için biz 2. Beyazıt dönemini arkadaşlar ne diyoruz? Yükselmede duraklama dönemi diyoruz. Cem Sultan olayı yüzünden 2. Beyazıt dönemine yükselmede duraklama dönemi diyeceğiz. Bir diğer olayımız Osmanlı-Venedik ilişkileri. Buna da kısaca bir bakalım arkadaşlar. Osmanlı-Venedik mücadelesi. 1487'de Osmanlı Magosa Limanı'nı Memlüklere karşı kullanmak istiyor. Fakat Venedikler buna izin vermiyor. Buna ek olarak bir de İstanbul'da bulunan Venedik balyozunun yani Venedik elçisi Marcelo'nun şifreli mektupları yakalanıyor. Bu da Osmanlı ile Venedik ilişkilerinin bozulmasına neden oluyor. Kemal ve Burak Reis burada önemlidir arkadaşlar. Çünkü bu dönemin iki önemli denizcisidir. Bunlar Venediklerle girmiş olduğu deniz mücadelelerinde Sapienza deniz zaferini ve Draç deniz zaferini kazanacak ve böylelikle Venedikler Osmanlı'dan barış istemek zorunda kalacaktır. Ve Venedik'le yapılan barış anlaşmasına göre Kefalonya Venediklere verilirken Modon, Koron, İnebahtı ve Draç Osmanlı'da kalmıştır. Bir diğer olay Osmanlı-Safevi ilişkisidir. Bu da Osmanlı-Safevi ilişkisi de Şahkulu isyanına dayanır arkadaşlar. Şah İsmail'in adamlarından Şahkulu. Osmanlılar buna ne diyor? Şeytan kulu diyor arkadaşlar. Teke'de isyan ediyor ve Karagöz Paşa'nın komutasındaki Osmanlı ordusunu mağlup ediyor Şeytan kulu. Kayseri Sivas bölgesine kadar ilerliyor. Hadım Ali Paşa Gökçay Muharebesi'nde ne yapıyor? Şahkulu'nu mağlup ediyor ve Şiilik tehlikesini ortadan geçici olarak kaldırıyor. Fakat Şahkulu isyanı sırasında Şehzade Selim babasını sürekli Şahkulu isyanına karşı uyarıyor. Yani Şah İsmail'in Doğu Anadolu'da ve İç Anadolu'da gütmüş olduğu Şiilik propagandasına karşı babasını uyarmış. Babası bu uyarılara kayıtsız kalmış. Bu da Şehzade Selim'in babasına karşı bir taht mücadelesine girişmesine neden olmuştur. Baktığımızda da isyan sırasında Beyazıt'ın oğlu Şehzade Selim babasına karşı taht mücadelesine girişmiş. 2. Beyazıt oğlu Ahmet'i bunun üzerine ne yapıyor? Veliaht tayin ediyor arkadaşlar. Osmanlı tahtına çıkarmaya çalışıyor. Şehzade Selim de Edirne'ye kadar geliyor. 1511'de Uğraş Deresi Savaşı'nda Selim ne yapıyor? Babasına kaybetse de arkadaşlar Yeniçerilerin desteğiyle 1512'de Yenibahçe'de kurulan otağa yerleşiyor ve sultan tahtına çıkıyor. Bu da Osmanlı tarihinde gene bir ilk kez bir şehzade babasını Yeniçerilerin desteğiyle tahttan indirmiştir. Şöyle de diyebilirsiniz. Fatih Sultan Mehmet'in hazırlamış olduğu Kanunname-i Ali Osman'da ülke padişahın malıdır anlayışına aykırı hareket eden ilk Osmanlı şehzadesi Sultan Selim olacaktır ya da Şehzade Selim olmuştur. Kanunname-i Ali Osman'daki ülke padişahın malıdır anlayışına aykırı hareket edilmiştir. Bu dönemin diğer gelişmelerini değerlendirelim ki burası AYT için ve KPSS için önemli arkadaşlar. 2. Beyazıt Sofu ya da Veli Padişah olarak anılmakta. 2. Beyazıt arkadaşlar adli mahlasıyla şiirler yazmıştır. Kili ve Akerman kaleleri bu dönemde fethedilmiş. Buna ek olarak Modon, Koron, İnebahtı ve Draç kalelerinin de alındığını söyleyebiliriz. Yükselme döneminde duraklama dönemidir. Çünkü Cem Sultan olayı, Cem Sultan Avrupa'ya sığınması Avrupa'ya dönük fetihleri durdurmuş. Bu da yükselme döneminde duraklama döneminin yaşanmasına neden olmuştur. Cem Sultan'a kimler destek vermiş? Memlük Sultanı Kayıtbay destek vermiş. Bu Osmanlı Memlük ilişkilerinin iyice bozulmasına neden olacak. Karamanoğlu Kasım Bey destek vermiş ve bu dönemde Karamanoğullarının yıkılmasına neden olacak. Fransa Kralı 8. Charles ile Papa 6. Alexander da Cem Sultan'a Avrupa'da destek vermiştir.
Cem Sultan'ın destekçisi Vezir-i Azam Karamani Mehmet Paşa Fatih Sultan Mehmet'in ölüm haberinin yayılması üzerine ortadan kaldırılmış. Böylece Cem Sultan'ın İstanbul'daki en büyük destekçisi kaldırılmış ve 2. Beyazıt'ın tahta geçişi kolaylaşmıştır. Hacca giden ilk ve tek Osmanlı şehzadesi kimdir arkadaşlar? Cem Sultan'dır. Karamanoğulları Beyliği'ne bu dönemde son verildi. İlk kez avarız vergisi bu dönemde alındı. Kemal ve Burak Reis komutasındaki Osmanlı donanması Sapienza Deniz Zaferi ve Draç Deniz Zaferlerini Venediklere karşı kazanmıştır. Tarihçi İdris-i Bitlisi arkadaşlar 2. Beyazıt'ın emriyle Osmanlı tarihini yazmaya başlamıştır. Bu eserin adı Heşt Beşt yani 8 Cennet adını taşımaktadır. Beyazıt Camii bu dönemde inşa edilmiş. Meşhur matematikçi Mirim Çelebi ve Doktor Hekimşah dönemin önemli bilginleridir. Aynı zamanda Mirim Çelebi arkadaşlar kimin torunu? Ünlü matematikçilerden Ali Kuşçu'nun da torunudur. Hadim Ali Paşa Gökçay Muharebesi'nde ne yaptı? Şah kulunu, şeytan kulunu mağlup etmiştir. 1511'de Uğraş Deresi Savaşı'nda Şehzade Selim babasına karşı kaybetmiştir. Rusların Osmanlı Devleti ile ilk siyasi münasebeti bu dönemde, buna dikkat edin. Ruslar ilk kez Osmanlı'ya elçi gönderiyor. Fakat 2. Beyazıt Rus elçisinin görgüsüz ve adabı bilmemesinden dolayı Rus elçisini İstanbul'da ne yapıyor? Kovalıyor arkadaşlar. 1509'da Kıyameti Suğra yani Küçük Kıyamet İstanbul depremi gerçekleşecek. İstanbul'un büyük bir bölümü yıkılıyor arkadaşlar ve 1510 yılında 2. Beyazıt İstanbul'u yeniden inşa ettiriyor. İspanya'da biliyorsunuz Beni Ahmer Gırnata Devleti yıkılmıştı. Engizisyon mahkemeleri kuruldu ve bu Engizisyon mahkemelerinde Müslümanlar yargılanmaya ve idam edilmeye başlandı. Doğal olarak bunlar 2. Beyazıt'tan yardım istedi. Sultan 2. Beyazıt sadece Müslümanlara değil bölgede bulunan Yahudilere de yardım etti arkadaşlar. Müslümanları Kuzey Afrika'ya yerleştirirken Yahudileri de İzmir'e, İstanbul'a ve Selanik'e yerleştirdi. İkinci Beyazıt dönemine baktığımız zaman ne diyoruz arkadaşlar? Aklımıza yükselmede duraklama dönemi gelecek. Bunun da en önemli sebebi Cem Sultan olayı olarak karşımıza çıkmakta. Bir sonraki dersimizde sizler için nereyi değerlendireceğiz? Tabii ki Yavuz Sultan Selim Han dönemini değerlendireceğiz arkadaşlar. 1. Selim dönemini bir sonraki dersimizde göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun.